Ben Gülçen Beste Kelek, Özel Antalya Bilim Doğa Ortaokulu'nda Fen Bilgisi öğretmeniyim. Bu projeyi tasarlamamızdaki amaç özellikle Antalya'da son zamanlarda nüfus artışı hızlı bir şekilde yol aldı ve bu nüfus artışından kaynaklı ortaya çıkacak problemlerden biri de ısınma sorunu. Biz de bu ısınma sorununu yenilenebilir enerji kaynaklarıyla nasıl çözebiliriz, nasıl şehrimize faydalı olabiliriz? Bunun üzerine düşündük ve bu projeyi tasarladık. Şimdi takım kaptanımız ve takım üyemiz projemizi ve kendilerini sizlere tanıtacaklar.
Merhaba, ben Feyza Esle Yılmaz, 7. sınıf öğrencisiyim, takım kaptanıyım. Projemizde yağmur sularını büyük depolarda toplayıp güneş panelleriyle ısıttıktan sonra borularla şebekeye aktarmayı planladık.
Merhaba, ben Aslı Vaslı, 7. sınıf öğrencisiyim. Esra'nın dediği gibi bu projeyi hem temiz ısınma hem de ekonomik ısınma için planladık. İlk başta tüm şehirde bu projeyi uygulamak birazcık zor olabilir ama sitelerde, şehir hastanelerinde, üniversitelerde, okullarda bu projeyi kolayca uygulayabiliriz.
Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz.